Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kostüme bakacağız, alacağız.
Evet.
Bakalım efsanevi alabiliriz, gizemli kostüm alabiliriz, bakalım.
Bakalım ne alacağız.
Başlayalım.
Kıvanç şimdi parayı <laughs> harcayacak.
Yarın doğum günümdü. Bayağı para biriktirdim.
Doğum günü doğum gününde kutlama yapıyoruz.
Vallahi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şurada da ekranda görürsünüz. 361 taş var. Aslında arkadaşlar birkaç taşım vardı.
361 taş. Oo. Kaç taşın vardı?
Hemen arkadaşlar 360 aldım ya.
Evet.
Bak bir taşım vardı şimdi. Bir taş da güzel yani. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Buradan hemen girelim. Tamam. Hangi kostüm alabilirim? Ya ben burada bence bu iyi mi?
Vallahi bilmiyorum. En iyisini sen biliyorsun.
Vallahi bu kostüm de iyi. Bu da güzel. Bak bunu almayalım. Zaten bu güzel değil.
Hmm.
Sporcu. Zaten Cadılar Bayramı'nda başıbol şey alacağım. Bu kötü. Yani bu güzel.
Tamam.
Bak bu iyi. Bu da iyi. Ya da bu iyi. Bak arkadaşlar ben bunu almak istiyorum.
Hangisini seçeceksin? Hadi bakalım.
Basıyorum.
Bas bakalım.
Arkadaşlar basmadan önce kanalımıza abone bildirim açmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bu videoya 150 like gelirse
Gelirse
belki perşembe olabilir. 20 gün sonra da 10 gün sonra da olabilir.
olabilir.
Brawl Pass Plus alacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Abone oldunuz mu? Bak. Oo, abone ol, hadi oldunuz.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. İlk efsane kostümüm.
Hadi bakalım.
Bastım. Geldi. Ben bu kostümü çok istiyordum. Hayalimin kostümü.
Bu mu?
Evet. Bayağı iyi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdi baba biraz böyle şey geldi.
Hayırlı olsun. Kıvanç Efe.
Azıcık. Şimdi arkadaşlar geldim. Bak bunu da alabiliriz.
Para var tabii, nasıl harcıyor?
62. 62 taş. Bunu da aldım. İkinci kostüm bu bayağı da iyi. Şimdi <laughs> babam üzülüyor şu anda. <laughs> Paralar gitti be. <laughs> Böyle şeyler de geldi. <clears throat> Şimdi bakalım be ya. Burada abimiz. Bu mu?
Evet.
Bak artık abimizin şeyleri geldi ya. Şimdi arkadaşlar bunu göstereceğim.
Ha.
Rastgele kostüm, bunları kapattım. Bunlar açık kalsın.
Bunu sen istediğin kadar istediğini seçiyorsun değil mi? Yani sevdiğin kostümünü alıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun şu an.
Evet. Ama artık Şey olacak. Pahalanacak zaten taşlar.
Yani zamlanacak.
Evet, yani karda geçmiş. 13 taşım neyse. Brawl Pass kaç gün bilmiyorum arkadaşlar, belki. Ya şimdi ben direkt Brawl Pass Plus almak istemiyorum. Çünkü bir şu 50 kısmı bitirdikten sonra alacağım. Yani daha karlı olur. Şimdi buna basalım. Bir bakalım şunlara. Baba hangisi olabilir? Arkadaşlar bir de yani artık zaten efsane kostümüm de var.
Hı.
Her şeyden var. Zaten geçecek. Yani <laughs> konuşamıyorum. Aldık ya.
Çok sevindi.
Yani çok da şey harcamayacağım ben.
Şimdi sen şu an mesela ne kadar para harcadık biz bunlara?
Şimdi yani 800 lira ama benim neyse. Belki 3000 lira da olacak sonra. Şunlardan da bir Mortis'imiz nerede Mortis? Şunu takalım.
O aldığın karakterle bir maç yapacak mısın?
Yapacağım tabii. Niye yapmayayım? Ya ben Mortis'le çok iyi oynayamıyorum ama severim Mortis'i. Çok iyi bir kostüm. Şimdi babam buradan takalım.
Hmm.
Şimdi baba buradan hangisi olabilir? En baştan bakalım. Bu yok. Bak bu olabilir. Bu olabilir. Sen puan ver. İki tane bulacağız. Bak, bu var. Bu olabilir değil mi bir tane?
Olabilir.
Şimdi buradan da bak şu olabilir.
Şu an çünkü oyunla çok böyle aşırı neşir değilim.
Evet. Hep buradan da bir tane takabilirim. 3 kere. Bak bu yani çok güzel ama bunda kablo yok. Direkt hepsini keseceğiz.
Kes bakalım.
Bak, bu olabilir. Yok. Bu sinirlenme olabilir bence. Oyuncu rozetleri. Rozet. Rozet mi? Aa, rozet. Buradan da ne takabilirim?
Evet şu olabilir ya.
Tamam.
Güzel.
Buradan da dislike'ımı seçmeyelim. Buradan da şey, sprey.
Hmm.
Buradan bunu takalım. Yeter abi, bu kadar yeter. Hatta Mortis sprey iyi kalsın.
Hadi bakalım.
9 seviyeyim arkadaşlar.
Şimdi 9 seviye.
Eğer bu videoyu 300 like gelirse gece yarısını almaya çalışacağım.
Gelirse
Bayağı zor. Ve de belki bunu 30 yapabilirim. Başlayalım.
başlayalım.
Tek hesaplaşmaya giriyorum. Bakalım. Nasıl bir karakter, nasıl bir kostüm. Sonra bir bakalım. Çok iyi ya kostüm. O kostüm çok iyi değil mi?
Çok güzel. Hayırlı olsun Kıvanç.
Şimdi arkadaşlar bir bakalım.
İnşallah yayın bağlantın güzel olur da.
Bir öldürmemiz.
Hemen şu ben.
Şu an
Aa, oo baba öldürme efekti de var.
aa,
Spreye bakalım. Bu da iyi.
öldürme efekti nasıl oluyor?
Ya böyle elektrikli falan çıkıyor. İlk kilimizi aldık.
Hadi bakalım.
Şuna bulaşmayalım. Yakın menzil.
Niye bulaş ya? Sen artık güçlüsün.
Elimde bıçağım var.
Tabii bıçak. Hatta bu kılıç diyebiliriz buna. Büyük kılıç.
Oo, samuray kılıcı.
O geliyor, geliyor arkandan.
Ultisini aslında fake atacağım onu.
Atamıyor.
Ölsün o. Tamam o.
Oğlum o arkadaşını öldürdü.
Tamam gel. Şimdi sen şöyle gel. Aldım. Dur ultisine bakalım, ultisi.
Ah Kıvanç. Bak yukarıdaki.
Dur. Bir dur ultisine bakalım.
Bakalım.
Bayağı iyi. Burada boşa attım. Bakacağım. Böyle elektrikli top gibi bir şey çıkıyor.
O boşaltma oğlum. Ya şey yap.
Kostümü anlamaya çalışıyorum baba. Diğer kostümü de bakacağım.
Tamam önde bir kos.
Ne değişiyor acaba arkadaşlar?
Ha arada ne fark var?
49 taş ama diğer kostümü
Alacak mı 49 taşla?
aldım bile. Bu. Siyah siyah daha iyi.
Ne oldu orası? Şey mi geliyor?
Ya, ben bunu alırım aga. Ama bu kadar ya, orada sıkışacak. Gel.
O şey duman geliyor.
Gel, evet keseceğim onu.
Gaz geliyor yani.
Aa, öldü o sakın ölecek. Öldü yallah. Bay bay.
Vay be çözmüşsün işi ha.
Kaç. O fake attı. Ya o çok güçlü bu. Yakın menzil. O şey canım da olsun. Arkadaşlar bir de ben bunu 11 seviye yapacağım.
11 seviye olunca daha güçlü olacaksın.
Evet. Bir de bu karakteri çok seviyorum. Bayağı iyi. Neredesin? Neredesin ha? Bul yakın menzil. Fena vurar bana.
Oğlum şey gaz geldi çok.
Allah. 7 yüklü.
Oo.
Güzel valla. Öldürme efektlerine falan baktık. Kupamızı da aldık. Sevinci böyle. Sevinci böyle. Şimdi bir tur ölelim. Kaybetme efekti nasıl acaba? Ona da bakalım. Şimdi bu kostüm. Şimdi bir tane maç yapalım.
Hangisine gireceksin?
Bilmiyorum. Yani ölme efekti nasıl? Ölme.
Ölme. Gir şeye. Savaş topu.
Bunun için bakmam için arkadaşlar Nus Brawls'a giriyorum.
Nubras.
Nus Brawls yani bütün her şey var.
Nusbras.
Ölme efektine de bakalım. Nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Yani Nus Brawls'ta da her şey var ama. Bakalım.
Hmm.
Ya bu da aynı. Bu aynı. Ama kaç taşı var?
Kaç taşı var?
Bak her şey var. Şimdi arkadaşlar bizim Mortis'imiz nerede? Mortis, Mortis, Mortis.
Mortis, Mortis, Mortis.
Mortis Kinger bu. Bizim Mortis. Hemen bas, bas. Hemen baş. Mutasyonlu. Bunda hileleri de var. Ben hilesiz.
Hilesiz.
Öleceğim zaten abi direkt.
Bir kes beni. Kes kes. Kes beni ya, kes. Kessenize beni. Kes. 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 Tamam. Bir ölme efektine bakalım sadece. Böyle, böyle bir şeymiş. Bu da güzel. Çıktı tam. Aa, güzelmiş ölme efekti.
Güzel, fena değil.
Burada kuşumuz var. Sen çık çık çık. Şimdi biz hemen girelim şuna. Aa, güzel arkadaşlar. Şimdi biraz maç kazanalım. Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Bayağı güzel yani. Çok da iyi. Efsane kostüm bir de arkadaşlar.
Efsane kostüm.
Hesap değerlenmeye başladı.
Hadi bakalım bir tane de ne maçı yapacaksın?
Savaş topu gireyim.
Savaş.
Bakayım ya. Bunda neyse. Arkadaşlar yani bunda da maxlayacağım arkadaşlar. Brawl Pass Plus'ta. Sınavlar bitsin alacağız.
Hadi bakalım.
Ha.
Evet, sesimiz güzel gidiyor.
Şimdi bunu bu. Hadi bakalım Mortis güzel mi? Kostümü mis temiz yani aga. Aga bu Mortis için. Ne oldu az önce? Ne yaptım ben az önce? Burada Colt falan Dynamike. Ya Dynamike'ın o beleşe verdiler. Satın da ben alamadım.
Beleşe mi verdiler?
Uçan Dynamike. Gel buraya. O ölme efekti de bayağı iyi. Çok kötü bir aktör. Sen de öl. Hayır öldürme onu. Geliyor. Aa tuttu. Bizim adam tuttu topu. Kostüm bayağı iyi arkadaşlar. Çok güzel.
Memnunsun yani.
İki kostüme de baktık mı ya?
Baktın galiba. Bu deminki siyah değil miydi?
Siyah bir de bu şey. Normal Mecha Mortis'e bakmadık herhalde.
Normale de bak.
Aa, bu kostümde gel hop. Adamın canı çok az ya bu tek.
Senin de canın az.
Evet. Yani yükseltmem lazım. Benim tank da değil karakter. Ama çok sinir bozucu. Abi atamadım. Atarsın.
Süperi yapabilir miyim?
Oo attı. Şimdi bay kaç kilo alacağım acaba?
Sen de süperini yap.
Gol.
İşte bu.
Attım.
Kıvanç attı.
Arkadaşlar bayağı Mortis'in kostümü bayağı iyi olduğu için sevinme efekti, kazanma efekti. Bir tane daha maç atalım. Bir de bu onunla bak. Bunu oynamadık değil mi? Arkadaşlar 16.000 kupayım. 20.000 olmaya çalışacağım.
20 bin mi?
Evet.
Oo, bayağı iddialı.
Aa, ben diğer video kaç gün önceydi ya?
Bir hafta.
Oo, 15.000 kupaydım az önce. Şimdi 16.400'üm.
Bir haftada ama her zaman
Ya bu Mortis bayağı iyi karakter. Savaş topu. Yok ama bunlar AFK. Tamam kestim. Bak Mortis ana gel. Ay ya can basıyor herkes ya.
o
Kalkan basıyor. Hadi Dynamike çok iyi ya. Ben 750 yaptım, oynayamıyorum artık.
geliyor mu? Niye oynayamıyor?
Sen benden şöyle kestim. Çok kupalı çok.
Ha.
Bu 500 ama Allah.
Geliyor.
Oğlum bu El Primo da bayağı iyi. Zehirledi beni.
Oğlum niye ölüyorsun galiba? Niye şey yapamıyorsun?
Ya ölmüyorum dur. Gel sen. Ulti boş.
Oo.
O bu sefer bayağı güçlü ama o helal be.
Son anda.
Çok güçlü de bizim takım.
Devam et.
Meka takımı.
Meka takımı devam et. Gol gelsin.
Mortis'e bir bas.
At.
Diğer takım arkadaşlarıma oo kestim. Ne oluyor lan? Devam. Gol mü? Şimdi Mortis kimlere bu? Hadi be atarsanız gol. Mortis. Pas at dostum. Dostum. Pas at dostum. Pas.
Gol!
Gol!
İşte Kıvanç attı.
Kıvanç Ferahlı. Koç çok iyi kostüm be. Aman al.
Bravo. Bravo Kıvanç.
O bayağı iyi be kostüm. Çok iyi. Baksana baba meka takımı.
Mega takımı. Bir tane daha göstereceğim bir şey var mı?
Hemen şuradan bir göz çık şunu takalım.
Bir tane daha yap istersen.
Bir tane daha mı? Yine savaş topu.
Savaş topu mu istersen? Göstereceğim bir şey yoksa.
Arkadaşlar kombom böyle. Combo şarkını takın. Kalkan. Sarma yılanı. Ya bak bu da güzel ama ben bunu efsaneden çıkarttım.
Tamam.
Bunda da bunu alacağım tabii. 10 seviye de yapabilirim. İkinci maçımız. 4-3 mü ne?
4-3.
Kazanma.
Şimdi bayağı iyi ya. Ben bunu 30 şey yapacağım. 1000 kupa ve 3 altın 3 yapacağım şu Mortis. I think the future not nice. Fış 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 fış. Öl. Oo, bu takımdaki Mortis çok kötü. Onda çünkü kostümü çok var. Çok kötü. Tabii. Atamazsınız işte ya. Ya beni uçurdu ya. Bizim takımdaki Colt. Mesela öldürdü ya. Mortis, Mortis, Mortis. Uçuruyor beni bu. El Primo. O El Primo hiper var. Kestim. Ben kesemedim herhalde. Pas. El Primo'nun hiper şarjı doldu arkadaşlar.
Çok hızlı geçti ya, anlamadım ben de.
Allah, hiper şarjı.
Oo, ne çabuk geldiler ya.
Hiper şarjı açtı. Bende yok ama.
Biz de açalım bir şeyler.
Uçuruyor beni bu El Primo. Gel buraya. Seni yak. Oha. Çok güçlü. Bir de tank arkadaşlar bu karakter.
Tank.
At onu. At. Bursaspor. Bas attı.
Oo, 1-1. Güzel.
Skor 1-1. Şimdi ben böyle ikili kestim adamı. Bastım. Hayır. Gol yemeyelim. Kaç El Primo. Oha. Yo, 7000 hasar nasıl verdi? Hiper şarj açtı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse. Dur, ölme efektine de bir daha bakalım.
Ölme efektine bakacakmış.
Bu kostüm ya yine aynı şey. Neyse.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, işler bitti. Mecha Mortis aldık. Görünüşü böyle.
Umarım keyif almışsınızdır.
Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. 150 like gelirse Brawl Pass Plus alacağım arkadaşlar.
Hı. Brawl Pass Plus.
Şöyle göstereyim. Bu evet.
Evet.
Neyse ama 3 gün sonra değil arkadaşlar. Ben bunu 50 yapayım, sonra alacağız. Yoksa yani zor.
Zor.
Görüşürüz, hoşça kalın, bay bay. Kanalımıza abone olun.
Abone olun, destek verin, o kadar para bastı bak.
O kadar para bastım.
Harçlıklarınla her şeyini bastı.
O kadar gösterdik arkadaşlar.
<laughs>
Ve hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
300 like atın ama.
Atın bakalım.
Atın.